Herkese merhabalar. Altın İnci Ödül Töreni birbirinden değerli isimlerle devam ediyor. Yanımda olmazsa olma- olmazımız ocakbaşıların, benim en sevdiğim yerlerin ödülü var. Yılın en başarılı ocakbaşı markası Saadettin Bey, sizlere layık görüldünüz. Öncelikle tebrik ediyorum ve duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum.
Teşekkür ederim hocam. Öncelikle bu ödülü bize layık gören her kimse, emeği geçerse herkese teşekkürlerimizi sunarız. Elimizden gelene kadar iyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah yolunuz kim olursa olsun Mardin'e düşerse bekleriz. Herkes.
Nerede? Mardin'de mi yeriniz? Evet, Mardin'e yolumuz düşerse muhakkak geleceğiz Saadettin Bey.
Teşekkür.
Daha nice ödüller sizlerle olsun efendim. Başarılarınız daim olsun.
Hocam şimdilik e, ilk defa alıyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
He, şimdilik ilk defa iyi katıldığım ilk ödülüdür.
İlk ödül.
İnşallah Allah'ın izniyle elimizden gelene kadar başarılarını devamını dileriz.
Bu başarılarla daha ilk değil, eminim ki daha devamı sizlerle olacaktır. Daha nice ödüller sizinle olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Başarılarınız daim olsun.